Bursa Karacabey il sınırlarına girdik. Burada yol kenarlarında böyle küp satan yerler ve soğan satan yerler var. Bildiğiniz gibi Bursa Karacabey'de genel itibariyle soğancılık yapılıyor. Burada da yol kenarlarında soğan ve böyle süs eşyaları satılıyor. Burada böyle boyasız olan küpler var. Çeşit çeşit farklı boyutta. Burada böyle sepetler falan yapmışlar. Gayet güzel. Farklı farklı her istediğiniz şey var. Burada böyle at heykeli yapmışlar. Burada da kuş ve köpek var. Muhtemelen bunları sonradan boyuyorlar. Yol kenarında böyle bir yer. Burada da böyle boyanmış, muhtemelen alçı gibi bir malzemeden yapılan ürünler var. Çok büyük bir yer. Yani aradığınız her çeşit var diyebiliriz. Şurada bak çok güzel kaplumbağa var. Köpekler var. Her çeşit süs eşyası var. Bunları genelde bildiğiniz üzere bahçelere koyuyorlar. Güzel bir görünüm sağlıyor. Böyle eşekler var. Boyalı, boyasız. Muhtemelen boyasız da satıyordurlar. Çünkü bazı insanlar merakla kendisi boyaması için muhtemelen. Şöyle kurt heykelleri, aslan heykelleri var. Burada böyle değirmen gibi olan şeyler de var. Merhabalar abim, kolay gelsin. Böyle sepetler de var. Çok güzel, farklı farklı boyutlarda, değişik şekillerde örülen sepetler de var. Dediğimiz gibi burası soğan memleketi olduğu için olmazsa olmaz soğan var. Burada çeşit çeşit mor soğan, yemeklik soğan, beyaz soğan, çeşit çeşit soğanlar var. Böyle organik ürünler de satıyorlar.
Çeşit bol. Ne ararsanız var diyebiliriz. Burada deve bile, devenin bile şeyini yapmışlar. Heykelini. Çok güzel. Burada testiler var. Eskiden bu testiler çok meşhurdu. Şimdi genelde süs eşyası olarak alınıyor. Burada misal kumbara olarak da yapmışlar. Kumbara çeşidi olarak. Kızım sen ne beğendin? Sen ne alacaksın? Hangisinden alacaksın? Kuzu alalım mı? Kuzu alalım mı sana? Hangi kuzudan alalım? Hangi kuzuyu beğendin? O kuzuyu mu? Ama o kuzu sana bakmıyor. Küsmüş galiba. Bak tavşan var orada. Tavşanın bak, tavşanı al, sepetine bir şey koyarsın. Bak arabası da var tavşanın, gördün mü? Bak hani arabalı tavşan? Orada mı? Arabasında bir şey yok mu?
Yok.
Ne koyacağız arabasına?
Bunu da koyacağız.
Ha, onu da alabiliriz. Onun sepetine ne koyarız? Domates koyarız belki. Domatesler büyüdüyse.
Evet.
Olur mu?